İstenen oyunların serisini yapıyorum gün 1. Ve parti istemişsiniz. Bu sanırım ablamın hesabı. Aha. Gittim ablamın telefonunda nasıl oynandığını buldum. Sonra
Uy, geldiniz. Başla.
Pınar.
Sesi kapatamadık. Ne çıktı? Hayır. Civela ne lan?
Bak ben buradayım. 2 numara.
Kapa, kapa, kapa.
Selamun aleyküm.
Tamam. Videoyu bölmeyin arkadaşlar. Ben 460 HS ne alaka? Ev internet çeken yerde bile 460 HS yazıyor. Neyse. Bozun bak falan oluyor. Rekord. Tamam. Ya. Tamam ses.
Geçti.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Ne? Birisi de 2 numara diyordu. Kimdi o? Şey, burası Beten'e söylesin.
Ve
Ben yani bir şey bilmiyorum. Görevimi yapmaya gidiyordum o kadar.
En azından Webplay'de oturum falan açmak gerekiyor. Bunu hiç açmak.
Abi ben görevimi yapıyordum. Bir hemen düğme, 7 numara hemen düğmeye bastı. 7 numara bir tane görevim kalmıştı. Senin yüzünden görevim bitti ya.
Aha tablo 7 bak.
Tablo görevim Senin yüzünden yapamadım görevimi ya. Allah seni belanı versin.
Tabii tabii. Sus. Tekrar gir. Gir çık yapacağım.
Tekrar.
Tamam. GSBC, GSB.
Çıkıyorum, hadi bay bay.
Bağırma.
Tamam be tamam. Benimle arkadaş olmak isteyen benim yanıma gelsin.
Başladı.
Geldim. Geldim.
Pat. Pat. Evet, evet.
Bir, iki.
Hiç bilmiyorum.
Abicim.
Bir kişi
Ne var?
Hasan. Gezi.
Benimle arkadaş olmak isteyen yanıma gelsin dedim, gelmediniz.
Benimle arkadaş olmak isteyenler yanıma gelsin.
Abi. Ne?
Aha 10 kişi olduk.
Recep ne diyorsun?
Az önce birisi tam 5 kez oyun başlıyor dedi. Hayır ya. Katil çıksam daha güzel olur.
Ki geç alacağım. Anne. Anne.
Şuradan gideceğim. Daha mantıklı. Okey. Tamam bir. Tamam. Tamam. Pat.
Ben onlarla
Gel gel gel. Çıkın.
Ben nereye geldim?
Çıkın lan. Çüş. Gelme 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 gelme. Yok. Şurada bir görev daha var. Pat. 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 Tamam koş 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 koş. Oyun güzel bu arada. Geldi bizim mesai.
Evet. Evet. Merhaba götler. Salaklar. Sinekler.
Dalgaya geldik.
Otistik misiniz oğlum? 10 numara. Spastikler. Amınıza koyayım otistik olun.
Lan sus.
Amına koyayım sizin.
Bir de çekeyim.
Mal mısınız ya?
Dur dur.
Görevimi yapıyordum. Amına kodum oğlum. Niye basıyorsun?
Şey bitsin, soran yer. Sohbet alanı bitti. Ya Rabbim. Neyse gel buraya. Tamam ki. Kardeş gelme Baba Pro. Bir numara gelme ya. Dur son görevimi yapayım o zaman. Sese bak be. Tüm görevlerimi yaptım. Bir tane yapmış. Neden beni lobiye getirdin? Bana telefon şuradan gidip.
Hızlı.
Öldü mü lan? Yok, ölmemişim, hayır.
Arkadaşlar ben
çıkıyor.
Kaç numaraydı? Ben 5 numara. 5 numara. 5 numarayı mutfakta öyle buldum. Bilmiyorum kim öldürdü. Yani bilmiyorum. Ben köylüyüm yani. Bilmiyorum. Yanımdan 8 numara geçiyordu ama şüphelenmiyorum bence. Neyse.
Ben 7 numaraya 1 numaraya katil olacağını düşünmüyorum. Çünkü 7 numara ve 1 numara yanımdan geçti. Bu kadar. Bay bay. Bakalım.
Hi guys, do any of you speak English? Because
Geriye kalan katil sayısı bilmiyorum.
I'm new to this game.
Gene
I still don't get it. Can someone please Explain what's going on?
çattık. Bu demin bir sonraki turda İngilizce şarkı söylüyorum.
To be honest, I'm just playing, but yeah, I don't
Ne anlatıyor belli değil. %100 1 numara 7 numara garanti şey değil bu.
Arkadaşlar hiç sevmiyorum sizi. Hiçbirinizi sevmiyorum ve hiç hepinizden şüpheleniyorum. Hepiniz vampirsiniz. Hiç sizi sevmiyorum. Salaklar.
Ben bunu kaydı kapatıp geliyorum.
Lütfen.
Bunların hepsi küfürcü baba.
Herkes senden nefret etmek şu an zorunda.
Doğru.
Boş boşa butona basıp duruyorsun. Mal mal.
Eliye
Butona basmayacaktın.
Mantıklı
Gram umurumda değil bu arada bizi sevmemeyin.
Aha, gene geldik yeni bir sohbet alanına. Kaydı kapalı kalmış, unuttum sonunda. Şimdi ben Baba birinci numaraya 2'den şüpheleniyorum, neyse. Bu turu boş geçeceğim, bay bay. Neyse boş geçelim. Boş geçeceğim. Kapat. Ses gelmiyor.
Bana mı yapmış? Pardon, bir de ben 2 dakika çıktım oyundan, yanlışlıkla elim çarptı.
Acıktın.
Oğlum benim hesabım yok. İki çanta gördüm. Ben siyah dokumen fotoğrafları.
Geç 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 geç. Ben boş geçtim orada. Bakalım iki kişi No hasin bulamazdır. Artık ne yazıyor belli değil. Koş. Avatar nasıl değiştiriliyor? 2 numara geçti. Şuradan şöyle gideyim. Şöyle. Düzlük. Bir numara geçti yanımdan.
Memnun Şalga memleketi lakabı Tarkan.
İki kendi
Tarkan
Şuradan gideyim. Bar. Bar. Bar bar. Şuradan yürü. Tamam. Büyük bir ihtimalle 2 numara değil. Kim lan? Oyunda kalan... Dur lan. Ne? Oyunda 5 kişiyiz. Kim lan? 7 numara desen değil. 2 kişi vampir bu arada. Neyse ben başlangıç noktasına gideyim.
2 numara, 7 numara vampir. Vay.
Benim şüphelendiğim kişiler çıktı.
Vay canına.
Çıkarttı ayran yanında kaldı. Memleketi lakabı Tarkan. Abi yapım mantar.
Efendim.
Şunu
Abi vampir miydi?
3 numara yüzünden telif.
Evet.
3 numara. 3 numara.
Kahretsin.
O ne biçim gülüş?
7 numara sanırım.
Bir kişi beni öldürdü. İki numarayla kim vampirdi? Önceki turda.
Şu.
7.
7 numarayla 2 numara vampirdi. 7 numarayla 2 numara vampirdi.
Vay canına.
7 numara beni öldürdü de. Ben size dedim ama duyulmadığı için.
Çıkarttı ayran yanında şalga. Arkadaşlar, kardeşim gelecek şimdi.
Sus. Telif yiyeceğim.
Çıkarttı ayran yanında şalga. Memleket. Kardeşim geldi arkadaşlar. Kardeşim. Bir numara benim kardeşim arkadaşlar. Onun kardeşini var ya.
Tamam.
Bir numara, sen kimin kardeşisin?
Ben
Tamam, 3 numara sesi.
Oo, güzelmiş. 3 numara, gerçek ismin ne?
3.
Çok güzel ismin varmış.
Neymiş lan? Neyse, bana ne bana. O da kodu Rom. Rom. Bir hilal. Birinci numara bak. Kapı açılıyor. Niye full kız kıyafeti var?
Ben de arkadaş olmak isteyen içecekleri de gelsin.
Nerede lan? Neyse ben. Vay.
Senin ben yapacağım işe
Evet. Evet.
Tam tam dövecek.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet. Aha yedi. Aha bir kişi daha geldi. Güzel. Öyle var.
Arkadaşlarınız varsa çağırın ben.
8 kişiye çıktı.
Botlar şeşe bota. Birkaç.
Vampirler oyun başlatır.
Ne çıktı? İşte bu bebek. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Gelme, gelme. Gelme, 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 gelme. Gelme. Gelme, gelme. Ne oluyor lan? No bir. Dur lan, sesi aç. Aç, sesi aç. Aç sesi, sesi aç. Lan sesini nasıl açıyorsun lan? Konuş. Ne? Record. Bu dilenişi de kaç. Şu vampir. Lan şeytanlık yapak, 4 numara katil diyek mi lan? Nasıl? Tek katil ben kalayım. Kül. Allah bilir ne diyor. Mustafa GS'yi vurmuşuz lan. Neyse güzel. Güzel. Arkadaşlar 2 gün sonra köye gidiyorum. Yani en az 3 aya yakın video atamayacağım ya da 2 ay falan. Bu şu an yarın daha bir tane video atacağım. Ondan sonra yok. 4 Perşembe günü bir tane daha atacağım. Perşembe günü bir tane daha video atarım. Ondan sonra köydeyim. Cuma günü çıkacağım saat 7.30'da. Yani araba tam 8.30'da çıkacak. Direkt Azerbaycan'a.
Yani büyük bir ihtimalle hafta sonu saat 2'ye falan çıkarım. Dur. Bazı ben 3 maç attım. Üçü de şey çıktı. Türk. Sadece bir en az topladım 5-6 tane şey çıktı.
İşte.
Yabancı.
Öyle çıxırdı.
Enes yarına ablamın sunucusunda bir video gelecek. He. Bundan sonra süper çarşamba günü sen sunucuda şey atak.
Sabah.
Ha. Ben bazı benim video çekeriz, sabahta yükleyerik daha.
Allah.
Oha lan, bizim atlayın gidiyoruz.
Dere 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 sandık varmış. Lan.
Sıfır parası da kardeş.
Bir haftalık için.
Yemin et.
Valla.
Bu meyv var, meyv var.
Bir hafta girmədim sonra ben şu 30 TL var. Niye?
300 paramın 300 para yakın var.
Kimi?
<laughs> Ben basmadım, 7 numara bastı. Neyse, bu video bu kadar, sonra abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ya biz.